Yolunda bir problem yok çok şükür. E, bu hakkımızda çıkan yalan, iftira e, gerçekten noktasından bir gününe kadar e, aslı astarı olmayan gerçek dışı iddiaların son bulması için ifademe başvuruldu. Ben de ifademi verdim. Hiçbir problem yok. Ee, kendi adıma, benim adıma da yönlendirilen bütün iddialar, iftiralarla alakalı ben de hukuki bir süreç başlatacağım. Şu anda soruşturma kapsamında olduğu için başka söyleyebileceğim bir şey yok. <laughs> Çok teşekkür ederim. Şunu sormak istiyorum aslında. tekerleşme süreci var. O ayrı bir şey ama size bir itibar zedelemesi mi var acaba? Ya yani e konuyla alakalı hani... Neler şüphesiz, söylemek istersiniz? Şüphesiz çıkarsınız? ki evet, yani bu dişimle tırnağımla e, bu günlere gelmişim gerçekten e, bir itibarsızlaştırma çabası ama sorun değil böyle böyle e, olmaz bu işler yani zaten açık e, çok net bir şekilde e, gerçek çok net bir şekilde ortada o yüzden e, ifademizi verdik.